Değerli üreticiler merhaba. Arkamda görmüş olduğunuz yine Lecuona bahçesi. Peki Lecuona, Arbequina, Arbosana bunların budamasını nasıl yapıyoruz? Sizlere hemen göstermek istiyorum. Bunlarda en önemli nokta, eğer makinayla hasat edecekseniz 60 santim altının temiz olması gerekiyor. Hemen kameramın açısını çeviriyorum şu şekilde. Genel görünümümüz şu şekilde. 11 Kasım 2024 tarihinde dikmiş olduğumuz bahçemiz gerçekten gayet güzel büyüdü. Şurada bir metremi getirdim. Şu şekilde 60 santimi ölçtüğüm zaman diğer alttaki tüm dalların temizlenmesi gerekiyor. Yani şu şekilde. Hemen şu işlemi yapıyoruz. Sıfır şekilde bu dalları alıyoruz. Bundaki işlem bu kadar. Kenara geçiyorum. Diğerine. Bu da şu dallarımızı feda etmemiz gerekiyor. Bakın şu şekilde ve arkada iyi gelişmiş gibi görünse de bunu da alıyorum. Ve artık fidanımız şu şekilde görünüyor. Sizler de bu işlemi yapmayı unutmayın. Oldukça basit bir işlem ama zamanında yapmanız önemli. Şu şekilde yine diğerini alıyorum. Evet, işlem bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.